Okay.
Bunu çok yavaş karıştıracaksın ama böyle bayağı ağır ağır.
Okay, okay. Let's make some. Okay, okay, okay.
Heh. Şimdi
There.
bak böyle gösteriyorum.
Huh?
Gösteriyorum önce. Bak böyle yavaş yavaş böyle böyle diye karıştırma böyle. Çok yavaş, tamam mı? Heh, al bakalım. Çok yavaş karıştır. Ha.
Slowly, slowly. On me.
Evet. <laughs> Olmuş mu acaba?
Oldu.
Oldu mu diyorsun?
Hı.
Olmuş mudur?
Hı.
Bir daha yapayım.
Hı.
Yapayım mı?
Hayır. Oldu.
<laughs>
Oldu mu?
Oldu galiba. Olmuş mu?
Oldu.
Tamam.
Onu koyalım mı?
Koyalım, koyacağız şimdi. Dur. Tamam.
I make some cake. It's well, well, well. Oldu.
Oldu mu? Bitti mi?
Bitti.
Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Onu da koyacağız.
Şimdi cevizlerle havuçları koyacağız.
Ah!
Evet.
İşte burada.
İşte oradalar değil mi?
Hı.
Tamam, hadi in aşağıda koyalım, masaya geçelim.
Okay. Okay.
Heh, masaya götür onu. Ama in aşağı da öyle al. Peki, peki öyle al. Tamam. Ha.
There. Gotcha.
<laughs> Koyacağız.
Onu da koyalım mı?
En sonuna koyacağız, tamam mı? Cevizlerimizle havuçlarımızı koyacağız.
Koyacağız. Tamam.
Tamam mı? Al koy bakalım. Koy içine dikkatlice. Ha. Ha.
There.
İşte koyduk. Şimdi havuçlar.
There.
Al bakalım, bunları da koy. Ha, dikkat et, etrafa çok dökme.
Oldu.
Oldu mu? Ha? Bir de bunun içinde var biraz.
Hı.
Mutfağa sonra ben toplarım. Ha.
Hı.
Al bakalım. Bunları da koy. Oo, çok güzel oldu.
Oldu.
Tamam, gerisini ben yapayım artık. Sonra bunu dökerken yardım edersin, tamam mı? Tamam. Tadına.
Çok güzel.
Olmuş mu? Pişirelim mi artık?
Pişirsek mi artık?
Hayır.
Gene mi karıştıracağım? Son.
Son.
Söz mü?
Son.
Gel buraya, kaşığını ben vereceğim sana. Gel.
İşte burada.
Onunla mı karıştıracağım? Tamam, o kaşıkla karıştır. Hı, karıştır bakalım. Hı.
Foxfish. Çok güzel. Çok güzel kek yapıyorum. Ne yapıyorsun orada? Ne güzel. Kek yapıyorum. Yardım eder misin? Tabii ki. Tamam.